Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Adana'dayız. Tarih kokan bir yere getirdim sizi. Tam Büyük Postanenin yanında Finans Bank var. Finans Bank'ın yanında Akbank var. Akbank'ın arasında da lahmacuncu Ali dayı var. Şu görmüş olduğunuz kalabalıktan anlaşıldığı üzere ya insanlar lahmacun yiyor. Biz de sabah kahvaltıyı yaptık. Yani bir yarım saat önce yaptım ama acayip derecede acıktım. Niye? Çünkü gelirken araba kullandım ve yol beni acayip acıktırdı. Ne yapacağız? Ali dayımın yanına gideceğiz. Lahmacuna vuracağız. Hazırsanız başlıyoruz. Ali dayım selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi valla, sen nasılsın? Kime getirdin çayı?
Sağ ol, iyilik valla.
Kim istedi çayı?
Bilmiyorum ki kime soralım.
Ali dayı istemiş. Bak bak buraya diyor, buraya.
Kendine diyor bak. Dili yok, eli var.
Heh, aynen öyle.
Çekim yapın.
Şu an saat bakayım 12'ye 20 var. Biz Ali dayımın yanına geldik ve lahmacun yiyeceğiz. Ali dayı böyle hafif bir kahvaltı yaptım ben gelirken ama acıktım yolda gelirken.
Afiyet olsun, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şöyle bir buraya gelir misin Apo?
Ayran şalgam ne alırsınız?
Heh.
Ayran bir, siz ne alırsınız?
Gel şöyle bir çek. Heh. Ben tutayım.
Siz ayran, bir ayran.
Bir şey içmeyeceğim. Evet.
Böyle 1, 2, 3, 4, 5.
Heh.
5 tanesi bir porsiyon olarak geçerli.
Evet Ali dayıcığım.
Size de bir porsiyon olarak takdim ediyorum.
Heh. Onu bana mı vereceksin?
Evet.
Heh, tamam. Oh mis.
Sizi de şuraya bıraktım.
Heh, tamam.
Bunun olmazsa olmazı kimyon.
Evet.
Yaprak biberi.
Evet, pul biber.
İçerisine nane, maydanoz fazla olmayacak şekilde 2 tel bırakıyorsun.
Tamam. Tamam.
Limonunu sıkıp
Tamam, ben şuradan nane alayım.
onu kendin yaprak sarar gibi role yapıyorsun.
Heh. Evet.
Afiyet olsun. Bundan sonrası işlem sana ait.
Ondan sonra bende
Sen
Ali amca bana da
mi?
söyle, ben vereyim.
bir parça limon verir misin?
Heh.
Bu limon parçası senin. Bu limon parçası senin.
Bu limon parçası da benim.
O da senin.
Ali dayı, şimdi ben tarih kokan bir yer dedim ama kaç yıldır var burası? Ben bir şalgam alabilir miyim ya?
60 yıl bir şalgam.
Dayıcığım bir şalgam alabilir miyiz?
Tamam.
Heh. 60 yıl mı?
60 yıldır. 60 yıl bitti abi.
Ben 54 yaşındayım. 10 yaşından beri gelirim.
Dinle.
Dinliyorum.
10 yaşından beri her buradan geçerken tatlı nasıl, arı nasıl tatlıya düşüyor. Ben de tok olsam da gelip yiyorum. Sıkıntı yok.
Zaten buradan geçerken bunu yememek imkansız. Dayıcığım çok teşekkür ediyorum.
Kokuyu aldığın an hapı yuttun.
Oh. O paket mi?
Evet. Bu amcam her zaman çarşıya çıktığında torunlarına, evdeki yiyenlere Lahmacununu muhakkak götürür.
Hı.
Gelir buraya 20 tane, 30 tane, 40 tane artık o günkü duruma göre paket alır.
Hı. Şu an kaç tane paket?
Şu an 25 tane paket yapılacak.
Maşallah. Oo.
Yeşilliğimiz verildi.
Hı.
Turpumuz yanına kondu. Limonlarını tüm olarak bırakıyorum.
Evet Ali dayıcığım.
Evde keserler sulanmasın, zayi olmasın.
Evet.
Burada yanında turşumuz var.
Evet.
Onu da bıraktım. Kendisine de sorarım malzemem yeter mi diye. Bizde bir memnuniyet, hoşnut olsun.
Ali dayı.
Ve
Şimdi benim rahmetli babam burada büyük postane var hemen yan tarafta.
evet.
Ben çocukken beni buraya getirirdi.
Aynen öyle.
Burada biz lahmacun yerdik.
İşte o lahmacuncu bu lahmacuncu.
Ali dayı.
Aynen öyle.
Senin Allah'ına kurban Ali.
Baba rahmetlik oldu.
Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu?
Ben devam ettiriyorum. O lahmacuncu babanın seni tutup da getirip de bu tablada lahmacun yediğini unutmamışsın.
Evet.
Sana bravo.
Abi nasıl unutacaksın bunu ya?
Bağımlılık yapmış, bağımlılık.
Bak.
Evet.
Sen nereden geliyorsun?
Ben de Rus sağlığının personelim, ben Rus sağlığından geldim.
Memursun.
Aynen.
Sen de geliyorsun yiyorsun burada.
Aynen.
Ama bu altlık, bunu sayma. Kaç tane yedin şimdi?
Bu 5 tane şimdi. Bir porsiyon ha öyle.
Öylesine değil mi?
Vazgeçemem mecbur.
Devam edeceksin mi?
Yok etmeyeceğim.
Vallahi diyorsan Edeka beraber.
Yeter. Yok sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ha.
Ayağına sağlık. Size de afiyet olsun babam.
Ali dayı. Şimdi senin bu yaptığın lahmacun ne lahmacunu?
Ayağınıza sağlık.
Ben biliyorum da gene de bilsinler diye söylüyorum ha.
Adana usulü fındık lahmacun.
Şimdi burada sistem şöyle.
Adana usulü fındık lahmacun.
Fındık lahmacun. Burada şimdi Ali dayım şuradaki lahmacun azaldığı zaman arıyor. Doğru mu Ali dayı?
Evet.
Diyor ki bitti ya da bitiyor. Koşun yetişin diyor.
Sepet sepet yarıya düşmeden diyorum ki lahmacunu yetiştirin.
Heh.
Bir parti daha gönderin diyorum. 50.
Ondan sonra bir parti daha geliyor. Sonra da böyle gömüyorsun.
Öğlen saati mütemadiyen devam ediyoruz.
Ben bir 20 verdim.
Ayağına sağlık.
Yalnız hiç durmuyor bura.
Bir porsiyon lahmacun da şey var. Şalgam, ayran var.
Oh.
Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık.
Gel böyle gel. Gel. Peki Ali dayım.
2 beşlik verebilin.
Sen yedin diye sormuyorum sana Apo.
Allah razı olsun.
Nerede yayınlanıyor?
10 sayma, iki tane yedim alt üstü.
Ya o zaten altlık ya.
Milli yiyici diye.
Selamun aleyküm.
Heh.
Aleyküm selam.
Dayı kendini izle ha, unutma.
Demir dökümün yerini görüyor musun?
He, milliyiyici yazan YouTube'a.
72-73'te.
Heh.
İyi biliyorum.
Ben orada çalışıyorum. Rahmetli Ferit.
İyi biliyorum.
<laughs>
İyi biliyorum.
Bak yine bir tarih konuşması geçiyor burada.
Yıllarca rahmetliyle şeyim.
Ben de İzmir'de oturuyorum.
Allah razı olsun.
Sen İzmir'de mi oturuyorsun?
Allah'a emanet olun.
Ben ilk defa geldim. 4 gündür 5 gündür buradayım. Hep amcanın yanında yiyorum. Çünkü lahmacunu çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Değil mi? Beğendin mi?
İzmir'de böyle bir şey yok.
Gel. Gel abi gel.
10 numara. 10 numara.
Gel. Gel.
Yani eline sağlık, 10 numara.
Merhaba.
Merhabalar Deniz Bey, hoş geldiniz. Deniz Bey'i de çekelim lütfen. Akrabamız sayılır.
Yakından merhaba.
<laughs> Yakından. Ne var ne yok?
İyiyim, sen nasılsın?
Aç mısın?
Teşekkür ederim Tokum. Sen nasılsın?
Ya iki tane at öylesine ya.
Yok yani sürekli yiyoruz vallahi.
Vallahi.
Biz hep buradayız 50 yıldır.
Vallahi biz de Ali dayım işte ya. Nasıl yemeyeceksin şimdi bu lahmacun? Senin dükkan karşıda. Her gün yiyorsun, doğru söyle.
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı değil mi? Yenir.
Çocukken başladık 5 yaşında burada yemeğe.
Şimdi gördüğü an dayanamaz.
Heh.
Bak.
Bak.
Hele de benim bu hareketime, bu davranışıma yok diyemiyor. Tok olsa dahi yok diyemiyor.
Hareketler buyur.
Böyle bir bizim bunda bir bağımlılığımız var.
Heh.
Ali abi diyor, sen bu hareketi yaptıktan sonra diyor ben yok diyemiyorum diyor.
Tok da olsa mecburen yiyoruz.
İşte eşini
Ya bu zaten doyurmuyor. Öyle bir şey var Ali dayı. 10 tane falan yemen, 20 tane yemen lazım doymak için.
buyur.
Buyur. Baba dostu.
Afiyet olsun.
Baba dostu buyur.
İşte hizmet bu.
Senden baban getirdi buraya.
Tabii canım. Burası bize babadan miras.
Biz bu mirasa sahip çıkacağız. Ali dayı benim 5 tane bitti ama ha.
Devamı gelir. İstiyorsan devamı gelir.
Oo.
Yoksa çıkanı ver.
Şurada limonumuz var. Çerez bu ya. Bu çerez çerez.
Evet. Size şu ıslak mendili de takdim ediyorum.
Hizmette sınır yok mu diyorsun Ali dayı?
Yok abi, yok. Yok. Biz müşteriye hizmet etmeyi seviyoruz. Çalışmayı seviyoruz. İnsanlara hizmet etmeyi ve özellikle böyle sevdiklerimi her gün görmekten mutlu oluyorum.
Senin müşteri... Bak bak arabayı durdurdu şuraya hemen. Ali dayı lahmacunun içinde ne var bir anlatır mısın? Nasıl hazırlıyorsun?
Şu an paket kaç tane dedin?
Dur şimdi. Ha. Ha.
Ha, arabayı durdurdun ama burada yemeden de gitmek istemiyorsun.
Ha.
Böyle bir alışkanlık var. 1, 2, 3, 4, 5.
He abi, milliyiyici. Sen her gün yiyor musun buradan gelip geçerken? Nasıl durum? Mutlaka değil mi? Esnaf mısın sen?
Yolu düştüğü an yiyor. Yolu efendim geliyor abim.
Ali dayı benim de bitti lahmacunum. Benim de lahmacunum bitti.
Deniz Bey, siz kahvaltı yaptınız diye size tekrar soramıyorum.
Abi bir tane daha ye ya. Öylesine ya.
Teşekkür ederim, yok.
Bizde
Lahmacun azalıyor gibi.
gelsin mi?
Gelsin gelsin. 5 tane yedim, bir şey yemedim ki daha. Bak yeme diyorsan söyle ha Ali dayı.
Abi
Şalgamım bitti ama.
bir şalgam,
Heh, şu lahmacunun içini hazırlıyor. Nasıl hazırlıyorum? Bir anlatır mısın?
lahmacun, soğan, yağ, salça, et, baharatı, bunun karışımını biz kendi şeyimizde uyguluyoruz.
Evet. Peki babandan öğrendin tarif mi? Reçetesi, reçetesi.
Babamdan
Hiç değişiklik yaptın mı?
öğrendiğim şeyin üzerine 3 de ben kattım.
Heh.
Kendi MasterChef'ten gördüklerim, okuduğum kitaplardan dolayı hem de MasterChef'i takip ettiğim için üzerine 3 madde daha etkiledim.
Evet. Hı hı. Nedir onlar? Bir sayar mısın bize? Özel değilse eğer.
Abi onların özellikleri olmazsa olmazı kuyruk yağımız, olmazsa olmazı karışım baharatı, yağın, sana yağının oluşu.
Heh. Bak. Evet. Ha. Hı hı.
Bunların özelliklerini hep bir araya getirdik ve orantılı olarak aşırı bir yağ olmamaksızın, aşırı bir baharat olmamaksızın karışımı tam nitelikli bir şekilde karıştırmamız oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki
Ayran ver.
ben de şalgam alayım abi bir tane daha ya.
Abi işte kolay gelsin.
Güle güle.
Bana yarım porsiyon daha ver abi.
Şimdi kuyruk yağı koyuyorsun. Koyun eti koyuyorsun. Bir de dana eti mi koyuyorsun?
Dana eti, koyun eti ve kuyruk yağı.
Hı hı.
Bunların çoğunluğu koyun.
Ha, ağırlıklı koyun eti.
Tabi.
Zaten Adana lahmacunun en büyük özelliği koyun etinden yapılmasıdır. Hı. Yalnız gelenlerin hiçbiri bir porsiyonda kalkmıyor. Ben onu fark ettim şu an.
Tabi.
Mutlaka 2-3
Adam 5 tane ver diyor. Zamanı var, ona çıkıyor.
zamanı yok.
Doymuyor, doymuyor.
Bak yarım porsiyon daha geldi. Oo. Ver abim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Yalnız gelirken keşke turunç getirseydik biz ya. Turuncu unuttuk bak.
Abi sen ayran şalgam,
Tam turunç zamanı ya. Ali dayım.
Ayran için ben.
Turunç da ayrı güzel oluyor. Biz unuttuk. Gelirken vallahi aklımızda olsaydı getirirdik.
bir dahaki gelişinizde turuncunuzu kendiniz getirin, ben hizmet ederim.
Tek lokma ya. Tek lokma bak.
Kadir, şunu alıver babaya. Dayım açık, hortumu dışarıda.
Halideyim kaçta açıyorsun sabah?
Sabah 9.30, akşam 7.
Tamam. 9.30'da hazır oluyor mu lahmacun?
9.30'da burada hazır. Akşam 7. Son parti.
7'de mi giderim diyorsun yani.
7, 7'yi çeyrek geçe, 7'ye çeyrek kala en son getirdiğim parti ne zaman biter?
Hı hı. Heh.
Atıyorum 6.30'da bitti.
Tamam.
İki kişi geldi, dedi ki evde misafirim var, paket yapar mısın? 20 tane paket yaptık.
Hı hı.
30 tane paket yaptık. Öbürü de geldi, dedi ki bir 30 tane de ben alayım, evde misafirim var.
Hı hı.
Bir ona yaptık.
Hı hı.
Getirdiğimiz lahmacun zaten 100 adet.
Ha, her postada 100 tane geliyor, doğru mu?
60. Her postada 100 tane gelir.
Hmm. Bunun içini sen hazırlıyorsun, fırına veriyorsun.
100 taneden, 100 taneden tabii.
Onlar arayınca gönderiyorlar.
Bunun her şeyini ben akşamdan hazırlarım.
Heh. Tamam, biraz anlatır mısın onlara?
Eğer akşam vaktim olmazsa sabahleyin erken saatte kalkar hazırlığımı yaparım.
Hı hı.
Kıymalarım hazır vaziyette dolaba yerleşir.
Hı.
Oradan derim ki ustaya, o ustalar da yabancımız değil.
Kameraları gördük, müdürüm yok.
Derim ki bana 100 tane yapın bakın, hamurunuzu kesin, hamur dinlenir.
Sen alayım da bir meteorolojiye gidelim.
Kesim olur, fırın yanar, iyice sıcaklığını alır.
Mahalleye gelip sen alayım, meteorolojiye gidelim.
Ondan sonra başlarız. 100 tanemi alır tezgahıma gelirim.
Meteorolojiye şimdi.
Ondan sonra yanımda eleman 100 tane al gel.
Yavuz var.
İş bittikçe 100 tane al gel, 100 tane al gel, böyle
Tamam.
şey olduğu sürece iş.
Kurye arabası da bu mu?
Evet.
Bak oraya da bir göstereyim, kurye arabası bak.
O
Bisikleti görüyorsun değil mi? Arkada bir yuvarlak şey var. Oraya oturtturuyorsun. Oradan buraya geliyor.
evet. Şura 25. Bura 30. Bura 50.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Oo.
Ali dayı bir ayran alabilir miyim?
Alabilin. Bir ayran.
Gerçekten harikaydı. Ellerinize sağlık.
Vallahi on numara. Bak ne zaman gelsem şu lezzet
Hoşça kalın.
Afiyet olsun.
hiç değişmiyor. Hep aynı.
Aynı ayarını hiç bozmuyor.
Vallahi hiç ayarını bozmuyor.
Ben çocuktum.
İşte bu da heh.
50 yaşındayım şimdi. Ben çocuktum.
Bak. Heh.
Bu adam buradaydı.
Evet.
O zaman da Adana daha harika bir ortamı vardı Adana'nın.
Hı hı.
Kalabalıktı.
Şimdi Adana büyük bir köy oldu.
Değil mi?
Evet, çok büyük bir köy şu an Adana.
Hı hı.
O zaman daha farklıydı. Ben çocuktum. 40 senesini bilirim. 10 yaşında, 10 yaşındaydım, buraya geliyordum.
Aynı. Ben de 10 yaşındayken geliyorum. Ben 33 yaşındayım. Ben 20 yıl öncesini biliyorum. Sen 40 yıl öncesini biliyorsun.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Sağ ol abi, senin de
Allah'a
Afiyet olsun.
kolay gelsin.
Saygılar.
Bir şey alayım şuradan, limon alayım.
Al canım.
Ali dayım her gün yiyor musun sen bundan? Doğru söyle bak.
Evet.
Hiç sekmiyor mu?
Hiç. Her sepetten muhakkak 3 tane, 2 tane, 5 tane yerim. Her sepetten.
Allah Allah.
Ne kadar güzel olursa o kadar benim hoşuma gider. Müşteriye burada imrenirim.
Hı.
O zaman yine alırım yerim.
Bugün yedin mi?
Yok, bugün değişik bir kahvaltı yaptım evde.
10. yiyorum ha şu an.
Sana bir gün dalak dolması yapacağım aklımda yani.
O onda zaten onun sözünü aldık.
He.
Ondan yana söz şeyimiz yok.
Evet.
Nasıl yapıyorsun onu?
Onu bana bırak. Hoş geldiniz.
Gel abi gel. Ali dayımın lahmacunlarından gömüyoruz gel. Gel ya gel. Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? Hadi söyle. Ali dayı bunu nasıl yemeyeceksin? Söyler misin bana bir?
İşte ben o burayı bilen biri mi bilmeyen biri mi?
Heh.
Önce bu soruyu soracağım.
Önce bu soruyu soruyoruz. Harbi mi diyorsun?
Evet, hoş geldin, sefa geldin.
Daha önce hiç gelmedin mi? Allah Allah. Ali dayı ben burada durayım bak, benim gören geliyor ha.
Tamam.
Gideyim mi kalayım mı?
Yanında kal. Yanında ayran veya şalgam ne içeriz? Şalgam bir. Başka? Sizler yiyor musunuz? Gelin şöyle yanaşın.
Yiyin ya yiyin, birer tane atın öylesine ya.
Birer tane tadına bakın.
Öylesine yiyin, bir şey olmaz. Yiyen dikilir, yemeyen yıkılır, yiyin. Heh.
Şu kimyon olmazsa olmazı.
Ben 10. yiyorum bak. Vallahi 10. yiyorum.
Şu yaprak veri olmazsa olmazı. Şu maydanozun yuvarlak ver.
Hı. Yalnız
İsmail'cim sen çok bencilsin. Önce hanımına vermen gerekmiyor mu?
ortalığı karıştırma. Belki yemiyordur, ondan vermiyordur. Ali dayı her gün açık mısın?
Apuk. Her gün açık. Pazar günü saat 11 akşam 6'ya kadar. Diğer günler sabah 9.30 akşam 7'ye kadar.
Ha, pazar 11'de başlıyorsun.
<clears throat> Pazar günü 11'de başlıyorum.
Güzel.
Burada ayran var. 20, 30,
5 tane de alsak mı ya? Tam 10 tane yedim, farkında mısın?
50.
10 tane.
Afiyet olsun.
Hiçbir şey yememiş gibiyim şu an.
Apo şu şeyleri ver be. Neyse o gün verdik ya 400 müydü?
Bir tane alabilir miyim? Bu adamlar için ya. Halil dayı için ya 5 tane.
Ali dayı 10 tane yedim ama hiçbir şey yememiş gibiyim ha.
Abi bu dokanmaz.
Nasıl yemeyeceksin şimdi şunu? Bak hadi şunun güzelliğine. Gidip dinleye dinleye yesim var ya. Dinleye. Sen yiyor musun? Çay içeceğiz mi şimdi? Çay içeceğiz mi?
Abi evet diyorsan hemen.
İçeriz çay.
Sana bağlı.
İçeriz çay.
Yemek foryası bittiği an çayınız gelecek.
O zaman çay içecek biz. İçer miyiz? Bence içeriz. Peki ne kadar 5'li? Bir porsiyonda 5 tane var.
5 tane 12,5.
12,5 lira.
5 adet 12,5.
Peki şimdi diyecekler ki
Yanında bir tane de şalgam ayran içerse 2,5 lira da o toplam 15 liraya.
15 liraya karnını doyuruyor yani adam burada.
Talebeleri düşünerekten bu fiyatı uyguladık.
Niye bu kadar uygun veriyorsun?
Abi bizim halkımız
Soracaklar niye bu kadar uygun diye. Heh.
geçim sıkıntısı zor. Biz burada talebeleri düşünerekten, yani fakiri düşünerekten Halkımıza az da olsa bir katkıda bulunalım.
Hı hı. Derdimiz o diyorsun yani. Az kazanalım, öz kazanalım.
Derdimiz...
Doğru mu?
Heh.
Gelen bir daha gelsin.
Evet. Tabii.
Gelenlerin hepsi sürekli gelip yiyenler yalnız. Burada duruyoruz bir yarım saattir.
Evet.
Ali dayı eline sağlık.
Nasıl, beğendin mi?
Afiyet olsun.
Artık gelip geçerken yersin.
Herkese tavsiye ederim. Aynen.
Dur iki tane at, yola devam et. Dayım nasıl dayım? Nasıl tadı?
Şura,
80'lerin içinden beri ben uğrar yerim.
bura 20, bura 40,
Bak en genç ben hissediyorum kendimi. 20 yıldır geliyorum diyorum. Biri 40 yıl diyor. Birisi 80.
Emin ol 80'lerin içinden beri gelir yerim.
bura 50. Buyur.
Lezzeti gerçekten dört dörtlük.
Hiç değişmemiş. Ben ne zaman gelsem aynı lezzet.
Hadi hayırlı işler.
Değişmeyen tat.
1962 miydi Ali dayım?
Evet.
60 yıldır burada. Ali dayım.
Biz de ilk defa tattık. Eline sağlık.
Vallahi afiyet bal şeker olsun.
Abi Hatay'a geldin ama yine bekleriz.
Ta geleceğim Hatay'a bir daha. Bu aralar yakındır Hatay'a gelmem. Özledik Hatay'ı ya.
Vallahi. Nasıl şeker atıyorsunuz mu?
Abi ben diyetteyim, o yüzden şeker atmıyorum. 10 tane lahmacun yedim diyette olduğum için.
Abi yanında ayran veya şalgam.
Siz atıyorsunuz mu?
O da diyette.
Abi teşekkür ederim.
Şekerlerin parasını düşersin, olur mu?
Peki.
Ben 5 tane daha göndereyim mi?
Senin Allah'ına kurban.
Vereyim.
Heh.
5 tane istedi.
Dayım ikinci beşliğe dönüyor bak.
Daha o 5 tane bitmeden ikinci 5 geliyor.
Bak senin Allah'ına kurban ya. Ama hiçbir şey yememiş gibiyim. Acaba bende mi bir sıkıntı var Ali dayı, yoksa sen...
Abi yok. Bizim bu lahmacun dokunmaz. 8 yaşındaki çocuk da yese 5 tane, 80 yaşındaki insan da yese 5 tane, 10 tane yesin dokunmaz.
Hı hı.
Bizde bir hafiflik, bir böyle tat var.
Vallahi onu hep de böyle ılık.
Hafiflik. Çok hafif böyle. Ağır bir şey yok.
Ne zaman gelirseniz gelin ılık ılık yiyeceksiniz. Çok sıcak değil, soğuk da değil, ılık ılık.
Heh.
Böyle üzerini böyle örtmüş, tam böyle kararında.
Dinlenen bir lahmacun.
Heh. Bunu geleceğim buraya.
Fırından çıkıp dinlenmiş şekli.
Dinlene dinlene yiyeceksin. Bak biz 10 tane yedik, hiçbir şey yememiş ki. Biz buradan kesin yemek yemeye gideceğim. Ben hissediyorum. İçimde öyle bir his var. %99.
Tabii.
Doyum, yani hiçbir şey yememiş gibiyim Ali dayı.
Abi sana hayranım. Lahmacun yemeğine imrendim, hayran oldum.
Sen de yiyebilirsin ha, ben ısmarlarım.
Tabii, tabii.
Sıkıntı yok Ali dayım.
Abi ben onu her gün
Var mı buradan söylemek istediğin bir şey? Buraya gelecek olanlara, senin yanına gelecek olanlara.
abi
Heh.
en azından bütün herkesin bir defa yiyip tatmasını isterim. O bir defa tadına baksın, ondan sonra gelmemesi imkansız, vazgeçemez yani.
Vazgeçemez mi diyorsun? Bir kere yesin yeter diyorsun.
Bir defa tadına baksın, vazgeçemez. Ondan sonra onda bir artık alışkanlık, bir bağımlılık olacak.
Hayırlı işler.
Hoş geldin. Şöyle alıyorum.
Lahmacun mu yiyeceksin?
Yok bir dakika abi, para bozduracağım ben.
Heh.
Sana zahmet.
Yok ki.
Sevgili dostlar, durum bu. Yani burada bir saatte dursak burada yoğunluk hiçbir zaman bitmiyor.
İnan ki.
Sürekli böyle lahmacun, sürekli Ali dayımın güler yüzü, tatlı dili, hoş sohbeti, elleriyle lahmacun hazırlaması, nasıl yeneceğini de gösteriyor size.
Evet.
Gelirseniz Ali dayımın yanında gelin, bir kere yiyin, zaten bir daha vazgeçemezsiniz diyor.
Tabii muhakkak, muhakkak.
Fiyatı da çok uygun. Yani ayranla beraber ya da şalgamla beraber 15 liraya karnınızı doyuruyorsunuz.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Ali dayıcım çok teşekkür ediyoruz.
Abi Allah her şeyden evvel elinize, ayağınıza, emeğinize sağlık.
Allah razı olsun. Hakkını helal et. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Önce sağlık, sonra huzur ve mutluluk.
Amin.
Mutluluğu, neşeyi yemekte ara bul. Lahmacuncu Ali Usta.
Hadi görüşürüz. Kalın sağlıcakla.